Akrep yeni ayı sevgili Kova yükselen Kova ay burcu Kova olan arkadaşlar. 20 Kasım Akrep yeni ayı senin 10. evinde gerçekleşiyor Kova. 10. ev kariyer, iş hayatı, toplumdaki statü, hedefler, itibar ve yaşam amaçları alanını temsil eder. Bu yeni ay sana kariyer ve toplum önündeki konumunda yenilenme enerjisi getiriyor. Kova burcu 10. ev yeni ay etkileri. Kariyer, iş hayatı. Yeni ay iş ve kariyer alanlarını ön plana çıkarıyor. Yeni projeler ve iş fırsatları, terfi veya maaş artışı, iş değişikliği veya yeni bir iş alanına adım, kariyer hedeflerinde netlik ve yön belirleme. Bu dönem iş hayatında güçlü ve cesur adımlar atmak için çok etkili. Statü, toplumsal bağlantılar. 10. ev aynı zamanda toplumdaki statüyü temsil eder. Sosyal prestij ve görünürlük. Yeni işbirlikleri veya mentorluk fırsatları, toplum önünde tanınma ve itibar kazanma, bu enerji sana kariyer ve toplum önünde güçlü bir konum kazandırıyor. Hedef ve amaçlarda netlik. Akrep yeni ayı derin dönüşüm enerjisi taşır. Uzun vadeli hedefleri gözden geçirme. Kariyer planlarını yeniden organize etme. Eski iş alışkanlıklarını bırakma. Yeni vizyon oluşturma. Bu süreç seni hem profesyonel hem kişisel olarak daha kararlı ve odaklı kılıyor. Artıları, yeni iş ve kariyer fırsatları, terfi, maaş veya prestij artışı, hedeflerde netlik ve vizyon, toplum önünde görünürlük, iş hayatında cesur adımlar, eksileri, iş yoğunluğu ve baskı, eski projelerle hesaplaşma, hedeflerde belirsizlik veya gecikme, mesleki stres ve sorumluluk. Unutma, bu yeni ay seni kariyer ve toplum önünde güçlü bir konuma taşımaya odaklı. Sevgili Kova, 20 Kasım Akrep yeni ayı kariyer, iş ve toplum önünde yenilenme getiriyor. Bu dönem iş hayatında yeni fırsatları değerlendirmek ve hedeflerini netleştirmek için mükemmel. Eğer anlattıklarım sana uyduysa videoyu beğenmeyi, bu enerjiyi çevrendeki insanlarla paylaşmak için paylaşmayı, iş veya kariyerle ilgili deneyimlerini yorum olarak yazmayı unutma. Kendi doğum haritana göre bu yeni ayın hangi alanları açtığını ve sana hangi fırsatları getirdiğini öğrenmek istersen, kişisel danışmanlık için bana yazabilirsin.